Bu sabah popüler sosyal medya platformu Instagram'a giriş yapamayan kullanıcılar "Instagram çöktü mü?" sorusunu gündeme getirdi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun web sitesindeki bilgilere göre Instagram'a bu sabah erişim engellendi. Kararın ardından Türkiye'den Instagram'a erişim sağlanamıyor. Kullanıcılar V P N ve diğer alternatif yollarla Instagram'a erişim sağlamaya çalışırken, B T K'nın web sitesinde bu erişim engelinin ne kadar süreceği konusunda herhangi bir açıklama bulunmuyor. B T K'dan yapılan açıklamada Instagram katalog suçlara uymadığı gerekçesiyle kapatıldı denildi. otuz bir Temmuz günü İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya platformu X hesabı üzerinden Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin ölümü sonrası taziye mesajı yayınlamış ve Instagram'ın Haniye ile ilgili paylaşımları engellediğine dikkati çekerek ayrıca Haniye'nin şehadeti dolayısıyla insanların taziye mesajı yayınlamasını herhangi bir gerekçe göstermeden engelleyen sosyal medya platformu Instagram'ı da şiddetle kınıyorum. Bu çok açık ve net bir sansür girişimidir ifadelerine yer vermişti.